Keşke kesmeseydim. Böyle daha kötü hissediyorum. Sakallarım gitti. Yaklaşık 5 yıl önce bugün Fortnite diye bir oyun çıktı. Ve tüm oyun sektörünün 2018 yılında kaderini değiştirdi. Yüzlerce büyük şirketle anlaşmalar, en ünlü sanatçılarla düzenlenen konserler, 200 milyon doları rekabetçi arenasına dağıtması ve daha fazlası. Bugün Fortnite'ın doğum günü. Ben şahsen Fortnite'la tanışalı 4 yıl oldu. Chapter 1 sezon 6'da başlamıştım bu oyuna. O dönemde başlayanlar arasında bayağı bir geç kaldım. Sizlerden videoyu izlemeden önce şu anda yorumlara ne zaman başladığınızı yazmanızı istiyorum. Aynı chapter, aynı sezonda oyuna başlayanlar birbirinize ekleyip duo olabilirsiniz. Checkmouse'da bir şey satın almadan önce Erm00n kodunu kullanıp beni desteklemeyi unutmayın. Şimdi oyunumuza geçtik. Fortnite'ın 5. yılına özel Fortnite'a pasta ve pizza, pizza partisi gibi şeyler gelmiş. Şimdi ne alaka diyebilirsiniz çünkü Fortnite Battle Royale oyunu yani 100 kişi bir adaya atlayıp build yapa yapa fight diyoruz. Pizza ne alaka, pasta ne alaka lan? Yemek mi yapıyoruz, mutfakta mıyız? Ben de bayağı garipsedim ama bakacağız. Bir anlamı vardır diye umuyorum. Hemen atladık. Oy. Yes. Bu arada Zero Build girdik çünkü bayağıdır Zero Build girmiyordum ve Zero Build oynamayı özledim. Oy. Sağ üstte kilimin yanında bir şey daha gözüküyor. Bir tane daha kill gibi. Onun ne olduğunu bilen var mı aranızda? İlk defa görüyorum. Fortnite'da eskilerin anısına bu arada Bambi skin'i giydim. Evet, Fortnite'ın pastaları önümüzde ama benim oraya gitmem çok zor şu anda Zero Build oynadığımız için. Aa, Firework Flare Gun. Flare Gun gelmiş Fortnite'a. Bu var mıydı gerçi bilmiyorum da hiç çıkmamıştı bana. Oy. Ay yanıyorum. Abi Flare Gun insanlara damage atıyormuş. Ben bunu bilmiyordum. O Headshot Sniper yedik. Ne kadar tadına bakamasak da pastayı bulduk ama pizzayı ve pizza partisini hala bulamadık. Ya tahminimce pasta Fortnite'ın her yıl dönümünde geliyor, böyle 10 ile 15 arası canlı shield veriyordur diye tahmin ediyorum ama pizza daha önce gelmişti diye hatırlıyorum pizza. Şu an tam net hatırlayamıyorum ama gelmişti büyük ihtimal. Hatta Chapter 3'te gelmişti. Çok eski bir dönemde gelmemişti. Ama ne işe yaradığını, ne kadar can verdiğini unuttum. Ah, direkt pizza bulduk. Pizza parti bulduk direkt. Oğlum iyi de silah yok bu sefer de. Ay şimdi pizzamız ne işe yarıyor? Bunu atabiliyoruz. Attık. Eat slice, take the slice, take slice diyeyim. Envanterime geliyor. Eat slice diyeyim. Kaç can veriyor? Shield already full. Abi can veriyor. Bu shield falan vermiyor ki. En fazla 3 tane taşıyabiliyoruz. Pizzanın çok bir esprisi yokmuş ya. Oy. Yes. Abi kalkan olduğu için direkt damage yemiyorum ya, o çok güzel bir şey. Pizzanın bir esprisi yokmuş. Görünüşü böyle ama herhangi bir can vermiyor. Pasta da geçen oyun buradaydı. Evet hala burada. Ama canımız eksiz olmadığı için deneyemeyeceğiz. Ama shield verdiğini düşünüyorum. Videoyu bir saniyeliğine bölüyorum. Buraya kadar izlediyseniz büyük ihtimalle videoyu beğenmişsinizdir. Üşenmeden 1-2 saniyenizi ayırıp aşağıdan like atmayı unutmayın. Yes.
Yes, shit on. İyi de bizim yine canımız gitmedi. Biz nasıl deneyeceğiz ki pastayı? Pastayı taşıyamıyoruz. Öyle bir kötü yan da var. Aha evet, 5. yılına özel bu gelmiş. Birthday present. Abi bu kadar olmayacağını tahmin ediyordum. Bakalım bundan ne çıkıyor? Şöyle atalım. Rapid Fire SMG. 4 tane Chrome, bir tane Big. Bende bu zaten vardı. Geçmişte geldiği gibi bir tane kutu atıyorsunuz. İçinden bir tane altın silahla shield çıkıyor. İlk atladığınızda çıkarsa çok işe yarar diye düşünüyorum. Güzel. Ve balon gelmiş. Burada gördüğümüz gibi balon gelmiş. Baya güzel şeyler gelmiş ya. Bu hediye kutusu özellikle çok işe yarıyor. Bir fight sesi duyduk. Ay, Zero Build oynamayı özlemişim bu arada ya. Yes. Uy, altın Prime Shotgun. Yes, shit on. Flare gun oynayacağım büyük ihtimal ya. Yalnız bunu dedim de benim mermim yok ki flare gun'da. Nasıl oynayacağım? Uy, altın köpek balığı. Yes. Bu ne lan? Birthday present. Bir tane daha hediye kutusu çıktı. Ranger AR. Oğlum bu da zaten bizde var. Yalnız bir şey diyeyim mi? Aklıma ne geldi? Zero Build oynarken eğer bunu envanterinize taşırsanız, böyle 2-3 tane taşınıyor mu bilmiyorum. Build olarak kullanabilirsiniz abi. Biz bence kasamızı açalım. Sonra sakin bir şekilde oyunumuzu win almaya çalışalım. What? Aa, içeride biri varmış. Oğlum içeride biri varmış. Ben de diyorum bu ne, kapı kapalı, kapı açılıyormuş. <laughs> What? Abi hard trollendik bu arada, takip takip. Çok feci trollendik, çaktırmayın. Ben içeride bot bir şeyler yapıyor zannettim. Ben bunu öldürebilir miyim havada? Aa, ben hala olayın şokunu atlatamadım ya. Adam orada pusmuş ya lan. Oh! Tek atan sniper'ın gelmesini o kadar istedik. O kadar övüyoruz güzel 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 diye de. Headshot sniper yemek de güzel be. Şimdi YouTube'un güzel tarafını biliyor musunuz? Az önceki oyun öldüm ve üstünden 1 saat geçti. Fakat siz izlerken sadece 5 saniye geçti ve direkt izleyebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz Fortnite'ı kaç yıldır oynuyorsunuz? Aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Ne zaman başladınız? Ben Fortnite'a sezon 6'da başladım. Videonun başında zaten yazmanızı istemiştim. Hala yazmadıysanız yazmayı unutmayın. Ya hak. Yes. Şöyle pastamızdan da yemeden videoyu bitirmeyelim. Oy. Zero Build'de aktif olarak oynamayan biri olarak yorumu şöyle yapabilirim. Zero Build oynayacaksınız. Shockwave, araba, işte hediye kutusu, porta fort, bu tarz şeylerle gezmeniz gerekiyor. Çünkü ölmek çok kolay ve ne kadar iyi oynadığınızın hiçbir önemi yok. Herkes çok kolay bir şekilde ölebiliyor, öldürülebiliyor. Veya bir diğer şey de bush'ta pusmanız gerek. Vay be, Fortnite 5 yıl be. 5 yıl ya. Abi direkt bush'un dibinde kasa, burası gerçekten çok OP bir yer ya. Hani burada bildiğiniz pusma videosu çekersiniz. O kadar güzel bir yer ki tam uygun. Üstümüze adam sesi.
Yes. Oo, 195. Mythic Prime Shotgun gerçekten şu anda Fortnite'daki en güzel, en yüksek shotgun. Büyük ihtimal en fazla damage atan shotgun'da. Son iki kişi kalmış. Oh! Adam benim eski yerimde pusmuş. Abi çakala bak ya, çakala bak ya. O diğer reisi de gördük. W. Uuu. Huh. Kendi dans ettiriyor. Hayır, hayır, ölemem. Ölemem burada. Çok iyi atacak. Shit. Oh, let's go. Let's go. Adamı yok ettik abi. Bu oyun çıkalı 5 yıl olmuş. Gerçekten bayağı bir duygusal bir gün bugün. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.